Sıvıların adezyon ve kohezyon kuvvetleri etkisiyle bir boru ya da ortamda ilerlemesi olayına kılcallık denir. Buna göre olaylarından hangileri kılcallığa örnek verilebilir? Yan tarafta görsel var. Onları sizin için bir dokümandan yapıştırdım. Paranın suyun üzerinde yüzmesi yüzey gerilimidir. Aynı zamanda bir böceğin suyun üstünde batmadan yüzebilmesi yüzey gerilimidir. Bir peçetenin suyu emmesi, soldan sağa, sağdan sola alması, yani seviyesi büyük olandan küçük olana eşitlemeye çalışacaktır. Sonuçta bu kılcallık etkisidir. Hangisi kılcallık etkisi dediğimizde peçetenin suyu emmesi, suyun ağaç içinde ilerlemesi diyebiliyoruz. Ancak böceklerin su üzerinde yürüyebilmesi değildir. 1 ve 2 doğrudur. Yanıtımız B seçeneğidir. Arşimet su vidası akarsu veya gölden su çekmek için tasarlanan bir sistemdir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Kuvvetin yaptığı iş su kütlesine çekim ve potansiyel enerji olarak aktarılır. Suyu belirli bir yüksekliğe çıkarmışız. Sonuçta aktığı noktada bir kinetik enerjisi var ve belirli bir yükseklikte de bir potansiyel enerji kazandırmışız. Sonuçta bu doğrudur. Kuvvet iş yapmamıştır diyor. W eşittir neydi? F çarpı X'ti. F yerine M çarpı G suyun kütlesini yazabiliriz. X yerine de H yazdığımızda sonuçta iş yaptığını görmekteyiz. İş yapmamıştır diyor, yanlıştır. Tüketilen güç kolun birim zamanda attığı tur sayısına bağlıdır diyor. P neydi? W bölü T idi. W yerine F çarpı X bölü T diyorum. T'yi birim zaman olarak tabii ki değerlendirebiliriz. X yerine de biraz açalım bunu. 2 pi R bölü T dediğimizde birim zamanı tabii ki bağlıyız. 1 ve 3 doğrudur. Yanıtımız D seçeneği. KLM yolunu sabit süratle alan araç L'de yol yapım çalışması olduğu için aynı süratle KNM tali yolunu kullanıyor. Bu değişimden sonra KM arası için hareketlerinin niceliklerinden hangileri değişmiştir diyor. Üstten giderken yolunun T zamanda aldığını, aşağıdan giderken de 2T zamanda aldığını söyleyebiliriz. Aynı süratle gittiği için bir kere ortalama süratleri ne olacaktır? Aynı olacaktır. Soru kökünde ortalama sürati zaten aynı süratle gidiyor diyor. O halde değişmiştir dediği için, bu sabit olduğu için sonuçta bunu kabul edemiyorum. Yer değiştirmesine bakarsak ise K ile M arasında aşağı yoldan da tali yoldan da gitse, ana yoldan da gitse sonuçta yer değiştirmesi aynı olacaktır. Ortalama hıza bakarsak tabii ki bir cevap ama bir işlem yapalım. V1 diyeceğim x bölü t derken V2'yi diyeceğim. Bu da x bölü 2T diyorum. Tabii ki vektöreldir. Yer değiştirme de bir vektördür. O halde V1 ile de V2'nin de birbirlerinden zaten farklı çıktığını görmekteyiz. Değişmiştir dediğinde sadece ortalama hızını alabiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Sıcak bir günde buzdolabının buzluğundan çıkarılan buz içerisinde oda sıcaklığında su bulunan kabın içerisine atılıyor. Buna göre su ve buzun sıcaklık zaman grafiği verilenlerden hangileri olabilir diyor. Şimdi belirli bir ne var? Sıcak bir gün, oda sıcaklığı var. Su ilk başta belirli yukarıda daha sıcaklık değeri daha yukarıda, buzun da daha aşağıda sıfırın altında. Su ne yapmış? Sıcaklığını azaltmış birinci grafikte. Buz ise ilk önce 0 santigrat derecede buz haline geldikten sonra 0 santigrat derecede bu noktada su haline gelmiş ve daha suyun sıcaklığı kütle olarak büyük olduğu için ısı sahasının büyüklüğünden dolayı buzu ne yapabilir? Tamamıyla erittikten sonra kendi suyun sıcaklığı da düşebilir ve bu noktada buluşabilirler belirli bir zamanda. İkinci grafiğe baktığımızda yine buzun sıcaklığı sıfıra yaklaşmıştır. Yine 0 santigrat derecede su haline geldiğinde suyun da tam o anda 0 santigrat derecede su haline geldiğini ve bu noktada birleştiğini söyleyebiliriz. Diğerinde ise yine suyun sıcaklığı bu sefer ne olmuştur? 0 santigrat dereceye gelmiştir ve 0 santigrat derecede buz haline gelmiştir. O su kütlesi aynı zamanda buz o kadar büyüktür ki suyu da ne yapacaktır? Buz haline getirecektir. O halde belirli bir zamanda her iki üçüncü grafikte hem su hem de buz belirli bir anda buz olarak buluşabileceklerdir. Yani üçü de olabilir. Yanıtımız E seçeneği. İletken ve artı yüklü K, L küreleri şekildeki gibi dengedeyken yalıtkan ipte bir gerilme oluşmaktadır. Buna göre X anahtarı kapatılarak L cismi topraklandığında yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili öğrenciler, iletken kablo kapatıldığında sonuçta bir kısım ne gelecektir? Elektron L küresinin üzerinde bulunacaktır. L'yi nötrlemeye çalışacaktır ama aşağıdaki yalıtkan çubuğun üzerindeki K'nın artı yapısından dolayı burada bir miktar eksi yük bulunacaktır. İlk başta bunlar birbirlerini iterlerken eksi yükten dolayı ne yapacaktır?
Aşağıya doğru çekim meydana gelecektir. Birbirlerini çekeceklerdir. Sonuçta da ipteki gerilme artacaktır. L cismi de tabii ki nötr olmayacaktır. L cisminden de toprağa yük geçişi olmaz. Çünkü artı yükler hareket etmez. Topraktan L'ye doğru gelir. Yani sonuçta 3 de yanlıştır. Tek doğru 1 numaralı yargıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının sonrasında buna göre verilen bilgilerdeki birimlerin SI birim sistemindeki karşılıkları aşağıdakilerden hangisidir? Bazı bilgiler verilmiş. Hava sıcaklıktan 15 santigrat derecenin altına düştüğü Ekim-Kasım aylarında riskin artması muhtemeldir dediğimizde burada kullanmamız gereken uluslararası birim sistemi de Kelvin'dir ve birimi K ile gösterilmektedir. Dolayısıyla Kelvin diyebiliriz. Yüz yüze eğitimde öğrenci sıraları arası 150 santimdir. Bunu metre uzunluk ölçüsü olarak metre kullanıyoruz. Yani metre 2'de de var. Üretilen yerli tanı kiti 15 dakikada sonuç verecek bilgiler veriyor. 15 dakika tabii ki değil, saniye olarak vermemiz gerekiyor. Sonuçta C seçeneği doğrudur. Doktorların vücut içindeki sesleri ve titreşimleri dinlemelerini sağlayan cihaza stetoskop denir. Diyafram denen parça vücuda dokundurulduğunda diyaframdaki zar vücuttan gelen sesler ile titreşir ve içinde hava bulunan elastik boru ile kulağa taşınır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Zarın birim zamandaki titreşim sayısı arttıkça kulağa gelen ses tizleşir. Frekans değeri ne kadar artarsa o şekilde de tiz olacaktır. Çünkü titreşim sayısı sesin tizleşmesi yani incelmesine sebep olur. Bu doğrudur. Elastik boru içindeki havanın yoğunluğu arttırılırsa maddenin yoğunluğu arttığında sonuçta yayılma hızı da artacaktır. Gazlarda daha azdır, katılarda en fazladır. Sonuçta öz kütleye de bağlıdır. Sesin yayılma hızı, bu da doğrudur. Stetoskop vücuttan gelen şiddetli düşük seslerin duyulmasını sağlar diyor. İçindeki hava kanalı sonuçta burada çıkan frekansın, oluşan sesin dağılmasını engelleyecektir. Yani stetoskop bunu sağlayan bir mekanizmadır. Bu da doğrudur. O halde 1, 2, 3 numaralı yargılar doğrudur. Yanıtımız E seçeneğidir. Bir başka videoda görüşmek üzere.